Finansal Teknoloji programıyla karşınızdayız. Ben Sefer Yüksel. Yılın son programında konuğumuz Yapı Kredi Genel Müdür Yardımcısı Serkan Ülgen. Serkan Bey, öncelikle yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk Sefer Bey, merhabalar.
Merhabalar tekrar. Serkan Ülgen'le bugün dijital bankacılığın sektöre etkisini konuşacağız. Dijital çağın. Dijitalleşme ile birlikte değişen müşteri alışkanlıkları var. Kalıcı olması beklenen davranışlar neler? Ödeme sistemlerindeki yeni trendler, online alışverişteki artış, e-ticaretteki artış ve bu ne anlama geliyor? Hem ödeme sistemleri açısından hem de bankacılık açısından Serkan Bey'e soracağız. Ve tabii ki dijitalleşme yatırım bankacılığını nasıl etkiliyor? Bu konuda gündemimizde olacak. Serkan Bey, öncelikle başlamak istediğim konu 2020'nin en popüler konusu Covid'den sonra dijitalleşme oldu. Tüm sektörler bir anlamda ve bir şekilde zorunlu da olsa dijitalleşmeyi deneyimledi. Dolayısıyla bu dijital çağın bankacılık sektörüne etkisini Yapı Kredi olarak nasıl yorumluyorsunuz, nasıl gözlemliyorsunuz?
Şimdi Sefer Bey, tabii pandemi Covid-19 sadece bankacılık sektörünü etkilemedi biliyorsunuz. Etkilenmeyen neredeyse hiçbir sektör yok. Fakat tabii bankacılık sektörü bir nevi bir kamu hizmeti olarak da düşünebilirsiniz. Aralıksız verilmesi gereken bir hizmet. Bu anlamda pandemi döneminde de şubelerimiz açık kalmaya devam etti. Müşterilerimize hizmet vermeyi kesintisiz olarak devam ettirdiğimizin öncelikle altını çizmek isterim. Tabii diğer yandan da şubelerimizde müşteri ziyaretlerimizin de azaldığı da bir gerçek. Gerek hijyen, sağlık kaygılarıyla, gerekse dijital kanallara uzun yıllardır yaptığımız yatırımlar sayesinde eskiden de olan dijitale kayma süreci, müşterilerimizin dijital kanalları kullanma süreci daha da hızlanmış durumda baktığımızda. Son bir yıla şöyle bir göz attığımızda şunu görüyoruz. Müşterilerimizin %20 daha fazlalık bir kısmı dijital kanalları artık kullanmaya başladığını görüyoruz. Toplam penetrasyona baktığımızda müşterilerimizin %80'inin artık dijital kanallarda hizmet almaya başladığını, gün geçtikçe şubelerimize daha çok uzmanlık gerektiren işlemler için gittiğini, günlük işlemlerini ağırlıklı olarak dijital kanallarımızdan yaptığını ama yine yaptığımız birçok yatırım sonucunda da uzmanlık gerektiren birçok işlemi de yine dijital kanallardan almaya başladığını görüyoruz. Diğer yandan şunu da söylemekte fayda var. Tabii ki müşterilerimizin bankayla olan iletişimleri de, ilişkileri de daha da derinleşmiş durumda. Eskisine göre dijital kanalların girme sıklıklarında da çok ciddi artışlar görüyoruz. Bunun temel etkisi yine son dönemde yaptığımız yatırımlarla neredeyse tüm bankacılık işlemlerinin artık dijital kanallardan yapılabilmesi olduğunu söyleyebilirim.
Şimdi buyurun.
Tabii belki şunu da Sefer Bey altını çizmekte fayda var.
Buyurun.
Bu değişiklik, bu değişim kalıcı bir değişim olduğunu görüyoruz. Biliyorsunuz pandeminin ilk dönemi Mart'tan Haziran'a kadardı. Sonra bir gevşeme oldu. Son dönem yeniden bir hızlanma var vaka sayılarında. Biz bu süreçte düzenli olarak dijital kanalların kullanımında artış gördük. Aralıksız artmaya da devam ediyor. Bu da aslında bu trendin kalıcı olacağı konusundaki beklentimizi ya da nasıl söyleyeyim vardığım sonucu destekliyor.
Şimdi bahsettiğiniz kalıcı olma durumu tabii ki çok konuşulan ve beklenen bir durum. Dolayısıyla bankalarda bu yönde değişime yönü vermek için bir dizi ürün ve hizmetler de çıkardı. İşte neler bunlar? Mesela ödeme çözümlerinde yeniliklere girildi. Video bankacılık, IBAN okuma gibi birçok kolaylaştırıcı ürün de sektöre de yerini aldı. Dolayısıyla sektördeki bu dijital dönüşümü nasıl değerlendirmek lazım? Bir de dijitalleşmeyle birlikte ödeme sistemlerinde ne yönde şekilleniyor? Çünkü hani sizi tanımayan izleyicilerimiz için söyleyelim. Kariyerinizin önemli bölümü sizin ödeme sistemleri alanında geçti. Dolayısıyla en iyi yorumlayacak insanlardan birisiniz diye düşünüyorum. Serkan Bey'le bağlantımızda bir donukluk oldu. Arkadaşlarım tekrar yayını hazırlamak için bekliyorlar. Bankacılık sektörü tabii ki bu dönemde dijitalleşmede önemli adımlar attı. Serkan Bey de az önce altını çizdi. Evet, bağlantımız tekrar hazırmış. Serkan Bey'e dönelim tekrar.
Tamamdır. Sefer Bey, sorunuzu şöyle cevaplamak isterim. Şimdi tabii ki bu değişim dönüşüm için düzenleyici kurumların desteği çok kritik. Yaklaşık son bir yıl içerisinde sektörü birçok farklı düzenleme gerek BDDK tarafından, gerek Merkez Bankası tarafından, gerek diğer finansal sektörleri etkileyen düzenleyici kuruluşlar tarafından hayata geçirildi. Bu bizi çok destekledi bu süreçte. Özellikle bunun altını çizmek istiyorum. Müşterilerimize, vatandaşa verdiğimiz hizmetler anlamında bu düzenlemeler önümüzü açtığını belirtmekte kesinlikle fayda var. Gerek uzaktan sözleşme müşteriyle kurulabiliyor olması, bu anlamda düzenlemelerin hayata geçmiş olması, gerek teknoloji anlamında belli düzenlemelerin hayata geçmiş olması, keza siz de örnek verdiniz. İşte baktığımızda açık bankacılık konusunda gelişmeler var. Önümüzdeki dönemde 7 gün 24 saat para transferi önünü açan düzenlemelerimiz var. Bunun dışında temassız işlem limitlerinin arttırılmasından tutun, yine dijital kanallardan yapılan bazı önceden yapılmasında engel olan konuların önünün açılması bizim önümüzü açmış durumda. Ve gözüken o ki önümüzdeki birkaç yıl bu anlamda çok hızlı gelişmeler olacak sektörde.
Demin altını çizdiğim konulardan biri 7 gün 24 saat para transferiydi. Bu da çok yakında müşterilerimizle buluşuyor olacak. Bu şu anlama geliyor. Artık banka bağımsız müşterilerimiz istedikleri zaman bir bankadan başka bankadaki bir alıcıya ya da kendi hesapları arasında para transferi kolayca yapabiliyor olacaklar. Dolayısıyla baktığımızda bankacılık alanında önemli bir değişim, dönüşüm sürecinden geçtiğimiz kesin. Diğer yandan ödeme sistemleri, yani kartlı ödeme sistemleri dersek belki daha da net olacak. Orada da çok hızlı büyük bir değişim var. Türkiye'de biliyorsunuz kart kullanımı zaten önemli bir seviyeye gelmiş durumda. Bu modern yaşamın gerektirdiği bir ihtiyaçtı. Buna paralel olarak da aslında baktığımızda sektörde birçok perakendeci, birçok satış noktası artık kart ile ödeme işlemlerini kabul eder hale gelmiş durumda. Eskiden ağırlıklı kredi kartıydı, artık banka kartı da ciddi ağırlık kazanmış durumda. Hatta ön ödemeli kartları da görmeye başladık. Peki pandemi nasıl etkiledi ödeme sistemlerini? Aslında üç temel bacakta etkisi olduğunu söylemek lazım. Bunlardan ilki temassız ödemenin artması. Yaklaşık işlem hacmimiz 4 katına çıktı geçen sene aynı döneme göre. Bu çok ciddi bir artış. Çünkü 15 yıllık Yapı Kredi sektörde de benzer bir artış olmakla beraber Yapı Kredi'deki artış biraz daha fazla olduğunu söylemek istiyorum.
Bu Yapı Kredi özelinden bahsediyoruz değil mi? 4 katı.
Zaten bu alanda liderdik. Hala da liderliğimizi bu anlamda devam ettiriyoruz. Hem temassız işlem adedi hem hacim anlamında. 4 kat ama çok çarpıcı. Bu şu anlama geliyor. Fiziki işlemlerin her 3 işlemden 2 tanesi artık temassız gerçekleşir hale geldi. Yani %66'nın üzerinde bir orana gelmiş durumdayız. Bu da tabii ki özellikle hijyen kaygısı, nakit paraya dokunmama isteği burada önemli bir etken oldu. Keza biz Yapı Kredi olarak da bu anlamda yatırımlarımızı yapmıştık. Zaten tüm kredi kartlarımızı temassız özelliği kavuşturmuştuk. Banka kartlarımızla bu süreç başlatmıştık. Bunu da hızlandırdık bu süreçte. Şu anda yaklaşık 12-13 milyon tane sahada müşterilerimizdeki kartlarımız temassız özelliği destekliyor. Dolayısıyla temassız tarafta bu 15 yıllık teknolojinin bir anda çok daha hızlı, çok daha fazla tüketiciler tarafından kullanıldığını gördük. Bu da açıkçası doğru noktada yatırım yaptığımızın bir göstergesi oldu. Diğer konu ise alternatif ödeme yöntemlerinin gelişiyor olması. Neyi kastediyorum? Cep telefonunun kart olarak kullanıp ödemenin yapılması. Yani bu sektördeki tabir NFC diye adlandıran yakın saha iletişim teknolojisi kullanılması. Cep telefonu bir plastik haline adeta dönüşüp kullanılması. Burada da çok ciddi artışlar var. Burada da kabaca 6-7 katı kadar çıkan bir hacim artışı olduğunu görüyoruz.
Bunun dışında QR kodlu ödemeler var. Araçtan inmeden akaryakıt alım fonksiyonları var. Dolayısıyla farklı ödeme yöntemleri geliştiğini görüyoruz. Diğer bir konu tabii ki tahmin edebileceğiniz gibi e-ticaret alanı. O burada da çok hızlı bir hacim gelişimi olduğunu, işlem adetleri ve hacimlerin arttığını, önceden e-ticaretle tanışmamış olan birçok kart hamilinin bu dönemde e-ticaret işlemi yaptığını görüyoruz. Dolayısıyla üç temel alanda ödeme sistemlerinin büyük bir dönüşüm ve değişim olduğunu gözlemliyoruz.
Şimdi tabii ki bahsettiğiniz konulardan en önemlilerden bir tanesi 7/24 para transferi olayı. Gerçekten bu kadar dijitalleşmenin konuşulduğu bir sektörde beklenen bir durumdu. Önümüzdeki dönem içinde oldukça önemli bir gelişme diyebiliriz. Tabii ki temassız tarafa gelecek olursak da eskiden iş yerlerinde kasada çalışan görevliler temassız öder misiniz diye yönlendirme yaparken artık müşterinin sorduğunu görmeye başladık. Artık müşteriler soruyor temassız ödeyebilir miyim diye. Bu da gerçekten program başında bahsettiğiniz müşteri alışkanlıklarında kalıcı olacak davranışlardan bazıları diye örneklendirebiliriz bu noktada. Şimdi tabii ki burada alışveriş alışkanlıkları, bu temassız kartlarla ilgili, alışverişle ilgili genel sektörden bahsettiniz adetlerden ama ben bu alanda yeni çalışmalarınız var mı onu merak ediyorum.
Bu alanda çalışmaları iki boyutta bakmak lazım. Öncesi temassız kart kabulünün sağlanabilmesi için temassız işlem yapabilen tabii ki POS cihazının yaygınlaşması gerekiyor. Burada da sektörde önemli bir hareketlenme var. Biz bu süre zarfında kabaca piyasada 40 bine yakın POS cihazını temassız özellikle hale getirdik. Buraya önemli bir yatırım yapıyoruz. Bu bir ihtiyaç çünkü. Dediğiniz gibi önceki dönemlerde daha çok kasiyerin yönlendirmesi gerçekleşen bu işlemler artık tüketici talebiyle gerçekleşiyor. Zaten aksi takdirde 3 fiziki işlemden 2 tanesi temassıza dönmezdi. Burada müşteri bir fayda görüyor. Fayda da demin söylediğim gibi temel anlamda işte o kartın elden ele dolaşmaması, nakit paranın kullanımının tercih edilmemesi yine hijyen kaygıları nedeniyle, sağlık kaygıları nedeniyle. Dolayısıyla cihazın yaygınlaşması çok önemli. Diğer bir konu tabii ki müşterimizin cebindeki kartların bu teknolojiyi destekliyor olması. Keza cep telefonunda da bu uygulamaların yaygınlaşıyor olması. Bu anlamda da birçok fırsat sunuyoruz müşterilerimize. Temassız ödemeye, gerekse NFC ödemeleri, cep telefonu yapılan ödemelere özel kampanyalar, özel fırsatlar yapıp hem kullanım alışkanlığını oturtmaya çalışıyoruz. Hem de bir yandan da baktığınızda müşterimizin ekonomisine de katkı, yani bütçelerine katkıda bulunmaya çalışıyoruz. Sonuçta akıllı kart kullanımı Vatandaşlarımızın, müşterilerimizin bütçesine de önemli katkıda bulunabiliyor. Burada da destekliyoruz. Son bir konuda tabii ki bu temassız da yapılabilen işlem çeşitliliğini arttırmak adına da çabalarımız var. Önümüzdeki dönemde bunu da tüketiciler, müşterilerimiz yakından görecekler. Bu üç işlemden ikisi dediğim oranın daha da yukarı çıkacak bazı geliştirmelerimiz, yeni ürünlerimiz piyasada olacak. Ama şu an için o ürünler bende kalsın diyeceğim.
Peki. Serkan Bey, şimdi az önce biraz değindiniz ama QR kod ve NFC destekli mobil ödemelerin kullanımı. Bu noktada bazı eleştiriler de var. Hani eleştiriden kastım şu, henüz istenilen seviyede kullanılmıyor diye. Bunlara katılır mısınız? Ben gerçi birebir kullanan birisi olarak QR kodla para çekme, yatırma ve ödemeyi bir kere yapınca insan diğerini yapmak istemiyor açıkçası. Bu alışkanlık kalıyor ama önümüzdeki dönemde burada nasıl bir artış bekliyorsunuz?
Şimdi demin biraz önce bahsettim. Temassız teknolojisi 15 yıllık bir teknoloji. Fakat son bir yıllık gelişime baktığımızda hacmin 4 kat arttığını gördük. Ciddi bir yaygınlaşma, sahiplenme olduğunu gördük. Şimdi tabii burada milyonlarca müşteriden bahsediyoruz. Kullanım alışkanlıklarının değişmesi bir günde olmuyor. Yani biz istiyoruz ki tabii ki çok hızlı değişsin. Müşterileri bu rahatlığı, bu kolaylığı hızlıca yaşatalım. Ama tabii alışkanlıklar var. Ama bir yandan da teknolojik engeller de var. Örneğin NFC dediğimiz teknoloji. Sonuçta her telefon, her akıllı telefon, cihaz bugün NFC teknolojisini desteklemiyor. Biliyorsunuz Android cihazlar şu anda destekler durumda. Bu da tabii ki piyasaya bir anlamda kısıtlanmasına. Dolayısıyla da kasiyerin aslında kasiyer arkadaşlarımızın müşterilere cep telefonu ödemek ister misin sorusuna çekinmelerine neden oluyor. Yaygın, herkes bunu yapamadığından dolayı tabii ki bu bir iki taraflı, hem satıcı hem alışveriş yapan müşteri açısından bir alışkanlığa dönüşme önünde bir engel durumunda. Bunu aşmak adına aslında her cihaz desteklemediğinden dolayı biz QR kodu teknolojisiyle alışverişi lanse ettik. Bunu da Türkiye'de ilk yapan bankaların başında geliyoruz. Önemli bir geliştirmeydi bizim açımızdan. Bu teknolojiyle beraber aslında telefonun kamerasıyla beraber cihazda çıkan, post cihazında çıkan QR kod okutularak hem peşin alışveriş hem taksitli alışveriş gerçekleştirilebiliyor. Ama burada da bir alışkanlık söz konusu olması lazım. Sonuçta kasiyer arkadaşlarımızın yönlendiriyor olması gerekiyor, destekliyor olması gerekiyor, cesaretlendiriyor olması gerekiyor müşterilerimizi. Müşterilerimizi de bu teknoloji kullanma konusunda tercihleri kullanması tabii ki gerektiriyor. Biz bunu desteklemek adına demin de bahsettiğim tarzda birçok kampanyayla aslında yaygınlaştırmaya çalışıyoruz. Burada da Yapı Kredi öncülük etmeye çalışıyor. Pazar payında da açık ara önde olduğumuz bir alan QR'la ödeme. Ama bunların hepsi alışkanlık meselesi. NFC teknolojisi dünyada çok yaygın bir teknoloji. Onun altını çizmem lazım. Ve kullanımı gün geçtikçe artan bir teknoloji. QR kod teknolojisi ise Daha seçici ülkelerde kullanılan bir teknoloji. Biz bunu ATM'lerimizde nakit çekim, para yatırımı amaçlı kullanmaya başladık. Müşterimizden de büyük de kabul gördük. Aslında bu bizi cesaretlendirdi. Posta da bu teknoloji kullanma noktasına geldik. O yüzden de ki bütün bu geliştirmeleri yaptık. Ama dediğim gibi sürecin oturması, tüketicilerimizin bu anlamda bizler tarafından bilgilendirilmesi, yönlendirilmesi zaman alacaktır. Ama önümüzdeki dönemde bu artış trendini korursa hayatımıza daha da çok gireceğini görüyoruz.
Serkan Bey, 4 dakikamız, 2 tane de sorumuz var. Son iki sorumuz.
Tamam.
Şimdi kartlardan bahsettik ama kartta da başka bir döneme geçildi diyebiliriz. Nedir bu? Artık dijital kartlar gündemde. Dolayısıyla kartlar elimize ulaşmadan kullanabildiğimiz, yanımızda taşımamıza gerek kalmadığı bir dönem. Bu da müşteri açısından büyük bir kolaylık aslında. Banka olarak bu alandaki dönüşüme nasıl bakıyorsunuz? Belki buradan bir de ekstra cep telefonunun POS olarak kullanılması da önemli. Özellikle küçük işletmeler için önemli. Buradaki gelişime nasıl bakıyorsunuz?
Şimdi biliyorsunuz bugün ihtiyaç kredisinden birçok yatırım ürününe zaten müşterilerimiz anında bu hizmetleri dijital kanallarımızda ulaşabiliyordu. Bu anlamda regülatif anlamda da önünde hiçbir engel kalmamıştı. Kart dünyasında ise müşteri düzenlemeler gereği ıslak imzası gerekiyordu. Aslında biz teknolojik olarak diğer ürünlerde olduğu gibi kart ürününde de anında müşterimize kartını başvurusunu hemen ardından kullanım açma konusunda hazırlıklıydık. Fakat burada bir düzenlemeye ihtiyaç vardı ki bu düzenleme de hayata geçti ve böylelikle artık müşterilerimiz dijital kanallarımızdan başvuru yaptığında başvurusu hemen onaylanmasının ardından dijital kartıyla gerek e-ticaret işlemi gerekse sokakta NFC teknolojisi, cep telefonu kart gibi kullanarak demin de söylediğim ya da QR kodu ile işlem yapabilir hale geldi. Yani biliyorsunuz başvuru olur, ardından kartın bir gönderim süreci vardır, kurye süreci vardır. Geldikten sonra kartı açarsınız ve kullanımı açarsınız ve kullanmaya başlardınız. Biz bu arada geçen kurye sürecini aslında ortadan kaldırmış olduk. Müşterilerimiz anında alışverişini yapabilir hale geldiler. Bu da aslında yine bir ihtiyaçtı. Biliyorsunuz özellikle Yapı Kredi World Card'ın birçok fırsatları var. Müşteriye sunduğu fırsatlar var. Müşterimiz birçok zaman o fırsatlardan yararlanmak için karta başvuruyordu. Başvurduğunda da ama karta eline ulaşması için beklemesi gerekiyordu. Biz bunu aslında ortadan kaldırdık bu çözümle beraber ve müşterimizden de önemli talep geldiğini görüyoruz. Keza dijital kart kullanımımızın da gün ve gün hızlı bir şekilde arttığını görüyoruz. Dolayısıyla bir ihtiyaçtı. Bu ihtiyacı adreslemiş olduk. Müşterimizden de oldukça olumlu geri dönüşler aldığımızı söylemek isterim. Şimdi tabii bir yandan da benzer bir teknolojide neden Cep telefonları üye işyerlerimiz için POS'a dönüşmesi. Çünkü satış her zaman kasada olmuyor. Mağazanın içerisinde farklı noktalarda olabiliyor, mağaza dışında olabiliyor, müşterinin ayağına götüren hizmetlerle, kapısına götüren hizmetlerle olabiliyor. Bu noktada evet mobil post cihazları vardı ama bizim M-Post diye adlandırdığımız, aslında baktığınızda o da bir mobil post, cep telefonunun POS'a dönüşmesi teknolojisiyle de aslında bunu yapar hale getirdik. Burada da teknolojinin olgunlaşması için belli adımlardan geçilmesi gerekiyordu. Keza bu konuda da global oyuncularla da işbirlikleri içerisindeyiz. Önemli bir yatırım yaptık. Şu anda kısıtlı sayıda müşterimizle bunu pilotluyoruz. Önümüzdeki dönemde isteyen müşterilerimizin gerek şubelerimizden gerek dijital kanallarımızdan bu ürünümüze başvurarak hızlıca elindeki cep telefonunu POS'a dönüştürebildiği, dolayısıyla hemen başvurusu hemen ardından satış yapabilmeye başladı. Hatta satışlarını takip edebildiği, belki de hani bunun arkasında farklı katma değerli hizmetlerle bunun bir satış otomasyon ürünü olduğu bir noktaya gideceğimizi görüyoruz.
Önemli bir gelişme olacak. Serkan Bey, son bir dakikamız kısaca. Şimdi bu dijital tarafta tabii yatırım ürünleri de ciddi anlamda bankalar müşterilerine sunuyor. Bu ürünlere pandemi döneminde talep oldu mu? Yatırım tarafından neler var? Son bir dakikada hızlıca onu alayım.
Tabii ki şimdi yatırım ürünleri konusunda zaten birçok yatırım ürünü bugün bu dijital kanallardan yapılabilir durumda. Biz Yapı Kredi olarak tüm süreçlerimizi tekrar gözden geçirdiğimiz bir projeyi 2 sene önce başlatmıştık. Neyse ki gerçekten de bu projeyi çok doğru bir zamanda başlatmışız. Keza pandemi dönemiyle beraber bu anlamda büyük bir eğilim olduğunu görüyoruz. Gerek borsacılık işlemleri, gerek yatırım fonu işlemleri, gerek birikim işlemlerinin, yani yatırım işlemlerinin hepsi şu anda mobil kanallarımızdan, dijital kanallarımızdan yapılabilir durumda. Borsa işlemlerinin %100'ü dijital kanallardan gerçekleşiyor. Yatırım işlemlerimizin alım işlem adedi olarak baktığımızda %90'ı üzeri dijital kanallardan gerçekleşiyor.
Evet.
Keza birikim ürünlerimiz hepsi de mobil kanallardan satıldığını altını çizmek isterim.
Evet. Serkan Bey, süremizin sonuna geldik. Yayınımıza katıldığınız için yılın son finansal teknoloji programına ve bu keyifli sohbet için teşekkür ediyoruz. Bu vesileyle sizin ve tüm Yapı Kredi ailesinin yeni yılını kutluyoruz.
Sefer Bey, ben teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Ben de herkesin yeni yılını içtenlikle kutluyorum. Çok teşekkürler.
Finansal teknolojinin sonuna geldik. Kısa bir aranın ardından piyasa hattında Güzem Yılmaz Ertem sizlerle olacak.